Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yağmurlu, kapalı, kasvetli bir havadan hepinize merhabalar olsun. Ee, vlog çekemedim çünkü akşama kadar temizlik yapmakla uğraştım. Vlog çekecek gerçekten e, enerjim yoktu arkadaşlar. Enerjim olmayınca da zorla çekmek istemedim. Yani her yeri temizledim işte. Süpürdüm, sildim. Süpürme silme işlemleri. Malum biliyorsunuz bayağı bir toz olmuş her yer. Bayağı bir toz içindeydi. Çok şükür şu an bitti. Her yerin tozunu aldım, süpürdüm, sildim. Banyoyu, tuvaleti hallettim. Lavaboları hallettim. İşte böyle bir geziniyorum artık. Yordu beni. Yani şu an ince iş olarak şöyle kiler dolabımı temizlemek istiyorum.
Anne.
Efendim.
Ya ben canım çikolatalı bir şey de istiyor.
Tamam.
Tatlı bir şey istiyor canım.
Tamam.
Tatlı var mı bir şey? Ve spagetti gibi olur.
Spagetti ile tatlının alakası var anneciğim.
Hayır spagetti ya spagetti ya da tatlı. Tatlı yoksa spagetti.
Tamam. Tamam.
Makarna da olabilir spagetti olarak.
Makarna sevmiyoruz. Kurtlu. Acılı spagetti mi? Oyuncaklarını mı oynuyorsun? Vallahi.
Ya şarkı savaşı yapıyorum, şurayı yerine koyayım. Hani oyuncak.
Sepetini koydum yerine de Çınar koyuver dedi. Yani işler bitti. Anneciğim. Bitti.
Çiki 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 spagetti.
Çok şükür. Kapının önünü falan da temizledim, sildim. Şu teklileri yine buraya koydum da. Bunlar burada durdu. Yakup da burada. Battaniyenin altında yatıyor. Yapacak bir şey yok. Lavaboların birini biz kullanıyoruz, birini o kullanıyor. Şu küçüğü biz kullanıyoruz, büyüğü de o kullanıyor. Lavaboları falan da yani o kadar bol çamaşır suyuyla temizledim ki her yeri arkadaşlar. Şuraya kapatacaktım. Çok hava geliyor. Tertemiz oldu. Yani içime sindi, ellerim mahvoldu ama yani o çamaşır suyunu o kadar kullanmasaydım ee, gerçekten kötü olurdu. Bu arada ben size söyledim mi? Söylemedim. Ee, biz arkadaşlar pozitif çıktı Yakup. Yakup pozitif çıktı. Dün habere geldi. Bugünkü vlogda söylemiştim ama pozitif mi negatif mi bilmiyorduk. Bir bilgimiz yoktu. Ee, dün gece haber geldi. Aradılar Sağlık Bakanlığı'ndan ve pozitif olduğunu öğrendik Yakup'un. Ne yazık ki. Ee, biz de tabii yanında olduğumuz için hepimiz e, biz izolasyondayız. Yani bir hafta boyunca Ee, evdeyiz arkadaşlar bu şekilde. Ay yani bu şekilde şu modem gidecek. Ee, bunu Turkcell'e götürmem gerekiyor. Yani ben virüs değilim arkadaşlar. Çınar da değil. Gerçi bilmiyoruz olup olmadığımız da test yaptırmamız gerekiyor mu dedik biz dün. Ee, belirli bir rahatsızlığınız, hastalığınız olursa yaptırın. Bir rahatsızlığınız, bir şüphelenme durumunuz olmazsa yaptırmanıza gerek yok dediler sağlıkçılar. Bir hafta boyunca Yakup için, yani e, bir hafta boyunca karantinada durmamız gerektiğini söylediler. Ya bu şekilde böyle temizlik işi bitti ya, vallahi çok rahatladım. Her yerde tozlar uçuşuyordu. Hı?
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Yemeğimizi yedik biz arkadaşlar. Şöyle Getir'den Yakup'a bir otuz T L indirim vardı. Ee, kampanya. O yüzden şu yüz küsür liralık Omo deterjanını şöyle göstereyim. Ee, dım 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 dım. Bunu aldık. İndirimden aldık. Ee, yetmiş miydi? yetmiş T L falan olması lazım. beş kiloluk arkadaşlar. Omo'nun aldım böyle. Dev ekonomi diyor renkliler için. Bir de onun üzerine parayla tamamlamamız gerekiyordu. Doldurmamız gerekiyordu. Tamamlamak adına da şöyle ben dedim ona ne alırsan al dedim. Pek şey yapmadım. Şöyle keki kalmış. Knorr markasının kekini almış bir tane. Sonra Green Leaf markasının kırmızı pul biberini almış. Yani bu fiyatı tamamlamak için, indirimden yararlanabilmek için. Yine aynı marka karabiber almış ve kimyon almış arkadaşlar. Zaten baharatlarım da yoktu. İyi oldu. Şundan da zaten deterjanım da yoktu. Bunu da boşaltacağım biraz sonra. Geldim. Şunu boşaltacağım. Şöyle koyalım. Zaten e, bitmişti arkadaşlar. Şöyle dibinde kalmıştı deterjanım. Vallahi öyle takıntılı olduğum bir marka yok. Hangisi indirimde olursa onu alıyorum. Sadece almak istemediğim birkaç deterjan var. Onları almıyorum. Onlar dışında hangi deterjan indirimde olursa onu alıyorum. Ya bu da pek indirimde değildi. Bizim Getir'den indirim verdiği için aldık arkadaşlar. Normalde fiyatı yüz küsürü yani. Ama Omo da güzel bir deterjan. Bunu da boşalttım. Efsane güzel kokuyor. Gerçekten mis gibi kokuyor. Kokusu çok çok güzel. Böyle. Bu da bana uzun süre zaten gider. beş kilo arkadaşlar.
Şöyle koyalım yerine. Zaten makineye de çamaşırları koymuştum. Biraz sonra makineyi çalıştıracağım. Görüyorsunuz hazırladım da. Çalıştıracağım biraz sonra. Hatta buraya gelmişken çalıştırsam da olur. Deterjanı attım. kırkta çalıştıracağım şöyle. Neyse binde olsun. Tamam. Şunu da götüreyim. Daha mutfağı toparlamadım. Yemeği yedim. Yedik. Mutfağı toparladım. Buraları toparladım arkadaşlar. Dolapların dışını sildim. Şöyle bayağı bir parlattım. Onları silerken aslında sizlere video çekecektim. Ama annemle kameralı konuştuğum için çekemedim. Ee, abim müşterisi varmış, gelmemiş. Babam da biraz geç kaldığı için saat dokuzu yirmi beş geçiyor. Annemde biraz panik atak var. Ee, anneannemi kaybettikten sonra iyice panik atak olmaya başladı. Ondan dolayı yalnız kalmıyor yani. Ee, şey yaptım ben de kamerayı aradım, onunla konuştuk. Abimle babam gelene kadar bu saate kadar konuştuk yani yediden bu saate kadar hiç kapatmadım. Onunla konuşurken de boş durmayayım dedim. Dolapların dışını falan sildim. Beyaz eşyaları falan sildim. Ee, buzdolabının içini falan hallettim, temizledim. Çamaşırlarımı falan astım. Diğer yemekler bitti. Spagetti kaldı. Yarın Çınar yer. Şunu da altını iyice kısacağım şöyle. Çay da içtim. iki bardak. Şunları buraya kapamıştım. Yıkadım da iyice suyunu süzsün. Dolapları şu ım, Biobranda'nın çok amaçlı temizleyicisinden hazırlıyorum ya ben. Bununla sildim arkadaşlar. Havlu ıslak bezle bir güzel sildim. Fıs fıslatarak bakın ne kadar güzel parladı, görüyor musunuz? Hiçbir şekilde böyle iz kalmıyor. Mis gibi oluyor. Çok güzel parlıyor. Vallahi temizlik işi çok şükür. Yani genel demeyelim ya, tabii ki temizlik işi biter mi? Bitmez arkadaşlar. Kiler dolabımı falan yapmam lazım. E tabii bir boşluk bulduğumda ya temiz, şu an temiz olduğu için çok bir şey yapmadım. Önemsemedim dolapların içine. Toz falan yok, yağlanma falan yok. Biraz daha idare edebilir. E, camlar, perdeler falan böyle işler zaten artık iş olarak görmüyorum şu an yapmayacağım için. Anca Allah nasip ederse Ramazan temizliği yaparken e, perdeleri, camları, kapıları öyle temel bir temizlik yaparım diye düşündüm. Yani öyle ballarım. Dolabımın da içini göstereyim size. Tertemiz oldu. Şöyle göstereyim. Şu rafları çıkardım, yıkadım arkadaşlar. Cam rafları yıkamadım. Yalan söyleyemem. İki kat, üç kat e, köp şey köpüklü diyorum. Fıs fısla güzelce sildim. Ondan sonra cam beziyle tertemiz duruladım. Kuruladım. Çok güzel oldu. Parladı. Şu sebzelik çıkan yerleri, şunları falan hepsini yıkadım. Böyle zaten markette yapamadı, pazarda yapamadığı için böyle boş. Şunları falan hallettim. Hepsini tereyağları, peynirleri falan hepsini saklama kaplarına koydum, yere düzenledim. Aldığımız yumurta da kahverengi çıktı. Değişik geliyor gözüme.
Şunları falan yerleştireyim. Suyunu süzüldüyse süzülmüş valla. Yani sabah kalktığımda pek bir iş güç artık yarına olmamış olacak inşallah. Çok şükür. Ee, temizlik yaparken vlog çekmedim demiştim sanırım. Hem yani canım istemedi arkadaşlar çekmek. Hem de hızlıca yapayım bitireyim dedim. Yani vlog çekerken, temizlik yaparken vlog çekmek tabii ki insana bir kademe daha yavaşlatıyor ister istemez. Ondan dolayı hızlıca yapayım bitireyim dedim yani. Beni anlıyorsunuzdur umarım. Kiler dolabını temizlerken, yine başka temizlik yaparken çekerim size, merak etmeyin. Çünkü sizler de temizlik vloglarını çok seviyorsunuz. Sizleri de anlıyorum. Halimi hatırımı çok soranlar var, çok yazanlar var. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ben bir lafı söylüyorum, bir lafı unutuyorum ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum da. Ben biz pozitif olduğumuzu söylemiş miydim bilmiyorum da. Şimdi hatırladım, söylemiştim. Temizlik bezlerini böyle buraya yıkadım, astım. Survivor oluyor. Çınar içeride. Düzelteyim. Yeni terliklerimi giyesim var. Şunları da bir yıkama, yıkamaya mı atsam, ne yapsam? Bunda da olmadı bir yıka- Bunlar yeni mi yıkanmıştı ya? Niye böyle olmuş? Kara kara gibi olmuş. Bilemedim. Ama şunları giyeceğim. Neyse bunlar dursun bir arkadaşlar. Şunları giyeyim. Ayağımı burada bir şey döküldü. Madem giyelim değil mi? Ay o kadar rahat ki. Çok rahat. Çok da tatlı değil mi? Çağla'nız da burada. Özlediniz mi beni? Oturma odasının camını ben kapattım mı bilmiyorum. Çamaşırları da şöyle, yani arkadaşlar ben çamaşır makinesinin içini dolu zannediyordum. Çamaşır makinesinin içini ben neredeyse hiç doldurmamışım. Ee, dalgınlığıma gelmiş, bası vermişim. Bu kadarcık sadece çıktı. Çok göründüğüne bakmayın, tellere böyle dolu dolu astım. İkili üçlü astım çabuk kurusun diye. Yapacak bir şey yok. Ben bu kadar çamaşır yıkamışım sadece. Boşuna elektrik, su çalışmış. Vallahi üzüldüm ya. Gerçekten üzüldüm yani. Buranın camını kapattım mı ben? Ha, kapatmışım arkadaşlar. Şu da kaldı böyle. Bunun da cezası var vallahi. Gitmesi lazım bunun da. Acil bir şekilde. Nasıl olacak bilmiyorum artık.
Şöyle birazcık oturayım burada. Hem sizlerle birazcık konuşayım hem de kapanış yapacağım zaten. Video kısa oldu sanırım, zaten çekemedim arkadaşlar çok fazla. Dediğim gibi temizlikle uğraştım. Uğraştığım için de çekemedim. En son dedim e, sizlere e, söyleyeceğim kelimeyi unutuyorum ya. E, mutfak dolaplarını silerken çekecektim. Onu da çekemedim ne yazık ki. Dün de böyle oje sürmüştüm. Şunları sürmüştüm. Eskişehir'den almıştım bunu. İlk gittiğimde almıştım. Bunları sürmüştüm şimdi. Dün de ojeyi sürekli sürüyorum arkadaşlar böyle. E, sürmeye dikkat ediyorum sürekli. Çünkü tırnaklarım kırılıyor. Sürekli suyun içinde olduğu için. Bir de ne yazık ki stresli dönemimde e, tırnak yeme alışkanlığım olduğu için ondan kurtulabilmek adına hazırda tırnaklarım uzan, uzamışken, düzelmişken e, o alışkanlığım olmasın diye yani şey yapıyorum, mecburen sürüyorum oje. Böyle. Pazar günü geldik. Bugün salı günü oldu. İnsanlar kuş gibi. Daha düne kadar mesela oradaydım, Eskişehir'deydim. Ondan sonra bugün neredeyim yani? Eve geldim. Evi temizledim, derledim, topladım. E şimdi oturuyorum yani. İnsanlar kuş gibi. Yeter ki sağlık sıhhat olsun değil mi? Sağlığımız yerinde olsun da e, gerisi boş. Gerçekten gerisi boş arkadaşlar. Şu şeye çok şaşırdım. Yakup yirmi gündür hiç cam açmamış. Hiç evi havalandırmamış. Evi havalandırmadığı için yani bu odada petek yanmıyor. Sanırım kendi kendine nem mi yapmış, ne yapmış? Zaten sürekli yağmur yağıyor arkadaşlar. Hiç durmaksızın yağmur yağıyor. Ay dün var ya gece ve sabaha kadar şakır şakır yağmur yağdı. Böyle çok şiddetli yağdı. Gece iki üç defa uyandım, böyle bir korktum. Ee, ses böyle bir çok etkiledi beni arkadaşlar. Korktum böyle. Sonra zorla uyudum. Sabah da hatta geç kalkmışım yani. Çınar geldi uyandırdı beni, anne acıktım dedi. Sonra kahvaltı falan derken işte ee, öğlenliğe zaten giriştim temizliğe. Öğlen de giriştim, ondan sonra yaptım çıktım arkadaşlar ya. Böyle pek mola vermeden yaptım, hızlıca yaptım ki hemen bitsin diye. Saat dört civarı falan bitmişti zaten işim gücüm. İşim gücüm kalmamıştı. Çınar spagetti istedi işte, ona spagetti yaptım.
Ona makarna yaptım. Fasulyem vardı, çorbam vardı. En azından yemekler de bitmiş oldu. İyi oldu yani. Salata yaptım. E, ben gitmeden önce lahana almıştım pazarda. Havuç almıştım, işte pazar yapmıştım. E, şok geçirdim. Lahananın sadece dış iki yaprağı çürümüş. E, içi taş gibi duruyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Bir de mor lahanam vardı. O da aynı şekilde. E, dış iki yaprağı falan böyle çürümüş. İçi öylece duruyordu. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Çok şaşırdım hatta. Onları temizledim arkadaşlar. Havuçlardan da kurtarabildiğimi kurtardım. Kurtaramadığımı attım. Yapacak bir şey yok. Ee, salata yaptım. Hatta yani salata malzemesi var yani. Kaç günlük salata malzemesi çıkar. Yani ondan lahana var, mor lahana var. Yine havuçlardan var. Biraz kurtarabildim dedim ya, kurtardım diye. Ee, ama bozulmadığına çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. Daha şimdiden düşünüyorum yarına ne pişirsem diye acaba. Ee, aklıma da bir şey gelmiyor. Ne pişirsem ne pişirsem düşünüyorum şu an. Belki tavuk, et tarzı bir şeyler yaparım. Bilmiyorum. Şu an çok kararsızım çünkü e, sebzem yok evde yapacak şu an için. Sebze yok. Olmadı internet üzerinden bir sebze alışverişi yapacağız. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Ya da sebze alışverişi yapacağız. Bugün getirdin işte süt, yoğurt, yumurta, bunları falan acil ihtiyaçları söyledik. İşte deterjan falan onları söyledik. Bir de puanlı kullandı Yakup. Ee, yarın da olmadı sebze alışverişi falan yaparız. İnternet üzerinden bir şeyler söyleriz. E çünkü olmuyor yani. Ne yazık ki evde sebze olmadan yemek ne yapayım ben yani. Nohut fasulye istemiyorum arkadaşlar. Eskişehir'de de yemiştim çok. Ee, istemiyorum yani. Midem almıyor nohut fasulyeyi şu an için. Ee, sebze de olmayınca aklıma da bir şey gelmiyor başka yani. Ya et yapacağım ya tavuk yapacağım ya köfte yapacağım yani. Çünkü nofrozda bunlar var. Kıyma var. E işte et var. Şey var, bir de tavuk var. Şeyi çok şaşırdım ben bugün, size de göstereceğim biraz sonra. Geldim şu perdeyi açtım. Camını açtım işte odanın. Yakup dedi ki ben dedi hiç havalandırmadım. Dedim niye havalandırmadın? İşte fırsat bulamadım. Sabah işe git akşam gel. Dedim insan hafta sonu havalandırır bari biraz. Hiç havalandırmamış. O da kendi kendine nem mi yapmış ne yapmış arkadaşlar? Çillenmiş duvar. O kadar şaşırdım ki anlatamam size ya. Ee, camın altı tamamen sipsiyah böyle çil olmuş. Çıkmayacak diye korktum. Ondan sonra artık bir bez yıkadım. O bezle bir güzel altını sildim. Sonra camların işte çerçeveleridir, e, mermerleridir. Onları sildim. Aşırı derecede su kaçmış. Kaçmış su içeriye girmiş, kararmış, e, çil yapmış. Yani ne diyeceğim size, neye bağlayacağım?
Bir evde hiç yaşayan olmasa bile bakmazsanız, temizlemezseniz e, ev kendi kendine mahvolmaya başlıyor, biliyor musunuz? Yani çok şaşırdım gerçekten. Çıkarttım tabii, çıktı da çok şükür. Şimdi ne yaparım? Video editlerim arkadaşlar. Artık kısa uzun ne olduysa ne çektiysem bilmiyorum. Videomu editlerim. Ondan sonra zaten karantinadayız, evdeyiz. Hiçbir yere çıkamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Zaten çıksak da nereye, nereye çıkacağız yani bu havada? He ne olurdu? Bir market gezmesine, bir pazar gezmesine, pazarımı falan yapardım ama ne yazık ki arkadaşlarım çıkamayınca e, haftaya pazartesiye kadar evdeyiz. Ne yazık ki karantinadayız. Virüsü atlatana kadar. Bana geçti mi, Çınar'a geçti mi hiç bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Umarım geçmemiştir. Zaten geçtiyse de hemen tepkisi olmuyormuş. Yani hemen çıkmıyormuş yani ağrısızı. Ee, onun bir dönemi varmış. O dönemden sonra hani başlıyormuş ağrısızı. Vücudumu da dinlemek istemiyorum. Kendimi dinlemek istemiyorum. Şu an, şu an, şu an için bir ağrım, sızım, e, bir tuhaflık yok vücudumda. Çınar'ı takip ediyorum alttan alttan. Onda da bir tuhaflık yok şu an için. Çok şükür. İnşallah olmaz yani. İnşallah geçmez. Yemek tabaklarıdır, bardaktır, bunlara falan çok dikkat ediyorum. Yakup'a hiçbir şey elini değdirmiyorum. Banyoları ayrı kullanıyoruz. O büyüğü kullanıyor. Ben küçük, biz küçüğü kullanıyoruz Çınar'la. İşte o havlu kağıt falan kullanıyor. Havlulara bile elini değmiyor. Hemen kullanıyor, çöp atıyor. Ee, yani elimizden geldiğince dikkat ediyoruz. Mesela salonun kumandasını biz hiç kullanmıyoruz. O da mutfağın kumandasını hiç kullanmıyor. Hani onun eli değiyor diye. E zaten sürekli kolonya var. Sürekli kolonya yapıyoruz elimize. O da yapıyor. Ama ister istemez işte yani soluduğumuz havadan geçer mi geçmez mi artık Allah korusun kollasın. Evi de zaten çok aşırı derecede pisti. Bayağı bir hijyenik hale getirdim yani. Süpürdüm dip köşe. Ee, suyumun içine de çamaşır suyu, sirke falan kattım hani mikrop kırılsın diye. O şekilde sildim. Çünkü çocuk var evde yani her şeye geçtim, kendimi geçtim. Çocuk var evde yani nefes alıyoruz. Bir de kış ayları olduğu için her gün günlük sürekli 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 saatlerce camı açık tutamıyoruz ne yazık ki. Açıyoruz, havalandırıp geri kapatıyoruz ama bugün evi buz ettim ben. Çünkü saatlerce camların hepsi açık kaldı arkadaşlar ve bunu yapmak zorundaydım yani. Ee, gerçekten evin havası çok kötüydü. Evin kokusu çok kötüydü ki benim burnum çok hassastır bu konularda. Çok ağır bir koku vardı evde. Çok şükür o kokudan eser kalmadı. Temizlenince, havalanınca bir de üstüne böyle oda parfümü sıktım. Şu an psikolojik ben kendimi iyi hissediyorum evde yani rahat oturabiliyorum. Böyle yani bağlarım. Ee, kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki vlogda Allah nasip kısmet ederse inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.